Bu video kan ve benzeri şeyler içerebilir ve orijinal video Tomska'ya aittir. Aramızda uçak kullanabilen var mı? Yok. Bayım, zamanınız var mı? Hayır, sadece çorbam var. Çorba ister misin? Affedersin, sıra bende. Tamam. Arkadaşım seni seviyor. Arkadaşım bir solucan. Ba. Sniper bir bıçakla eşini çok seviyor. Olamaz. Aşkım. Bebeğim, buraya sık geliyorsun. <laughs> Çünkü ben alkolüyüm. Ben daha fazla ölüyor olmak istemiyorum. Bu daha iyi. Anne, ben artık çocuk değilim. Ben otuz iki sosisim. Ne? Aa, memur baba. Selam baba. Ve şimdi gizemli at. <laughs> Efendim, korkuyorum. <laughs> Ah dizim. Biraz perili olabilir. Az değil, çok. <laughs> Ben peynir çaldım. Beni yakalayamazsınız ki. <laughs> Steve, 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 Steve. Ne lan? Bot. Bir hot dog ama kurbağasız. Kurbağa. Sana kurbağa yok dedim. Sniper bir bıçakla eşini çok seviyor. Olamaz, ikinci eşim. Merhaba trene dönüşen adam. Merhaba. Bana kendinden bahset. Bazen üstü çobanla. Beni geri koy. Hayır derim. Aşkım, seni kimse için aldatmayacağım. Gel kayalım dostum. Orada biri var mı? Yok. Konforlu bir şeyler giyeceğim. Yeter ki yine balık şapkası olmasın. Yeniden balık. Hey Jimmy, eşin ne yapıyor? Oğuz'un. Slash kill me. Sniper bir bıçakla eşini çok seviyor. Hayır, benim üçüncü eşim. Beni aldatıyor. Yardım edin, o ölüyor. Bir şey deneyeceğim. Do- doktor? Ben doktor değilim.